Başlayalım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yeni Leon'un artık ülkemize sonunda giriş yapan bir beş T S I motorlu, E T S I motorlu D S G yüz elli beygir gücünde F R modelinin incelemesini sizlerle beraber yapacağım. Umarım videodan keyif alırsınız. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa bana destek olmak için ve kanalı büyütmem için lütfen videoyu şu sağ alttan beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde kanalı daha da büyütüp daha güzel içerikler sizlere sunabilirim. Ön ve arkasını bir göstereyim arkadaşlar size önceki arabanın. Daha sonra tüm detaylarına hep beraber gireceğiz. İşte motor performansından, opsiyonlarından, şu anki fiyatından hepsinden sizlere bahsedeceğim. Çok güzel bir ambiyans aydınlatma var bu yurt dışında gördüğünüz. O da var bu aracın üzerinde. Bu renk çok iyiymiş ya. Bu renk bayağı yakışmış. Şöyle göstereyim. Leon yine her zamanki gibi keyifli. İncelerken de keyif alacağımız bir otomobil olacağını düşünüyorum. Bir kaputunu da açayım. Ön kısımdan isterseniz başlayalım arkadaşlar. Leon'un zaten artık bildiğimiz bir ön kısmı var. F R yüz otuz beygirlik modelini zaten biliyorsunuz. Onda neredeyse birebir aynı. Yani şu ön taraftan bakıldığı zaman oldukça sportif duruyor. Şöyle çaprazdan da hafif bir göstereyim sizlere. Yani şu renkle beraber çok güzel durmuş. F R'da farklılıklarımız neler var? Şu gördüğünüz ekstra burada gam metalimsi bir malzemeler var. Ve buradaki ön taraftaki panjur da aynı şekilde mat metal görünümlü bir panjur önde de aynı şekilde var. Bu aracın üzerinde ön park sensörleri var. Ee, ön park sensörleri F R'larda opsiyon olarak geliyor arkadaşlar. Ön tarafta çarpışma önleyici sistem var. Şehir içi hızlarda işte elli kilometreye kadar, e, bir frenleme yapıyor. elli kilometreden sonra da size ekranda uyarı veriyor çok yaklaşırsanız eğer öndeki araca. elli kilometre hıza kadar da frenleme yaptığını söyleyebilirim. Benim Ibiza'da da var. Çok çok efektif çalışıyor. L E D farlarımız var. E, Excellence incelemesinde de bundan bahsetmiştik. F R'larda var fakat Excellence'larda bu yok. Herkes eleştirmiş. Bu arada Excellence'ı görmek istiyorsanız şu yukarıda kart bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Komple mercekli burada kısa farlarımız var. Tabii ki uzunlarımız da burada L E D olarak geliyor arkadaşlar. Şu ön taraftaki ama bu renkle beraber uyumunu çok beğendim. Şöyle bir motora bakalım isterseniz. Motor bilgilerinden de bahsedeyim. En son fiyatından da bahsedeceğim. Videoda öyle bitiririz. Amortisörlü bir kaputumuz bunda da yok arkadaşlar. Eskilerde, e, Golf'lerde de vardı biliyorsunuz. Artık hepsinde çoğunda kaldırıldı. Bir avuçta kaldı sanırım. Yalıtım malzemesi var. Motorumuz böyle görünüyor. bir beş litrelik yüz elli beygir E T S I motorumuz böyle görünüyor. D S G şanzımanla beraber alınıyor. yedi ileri D S G ile alınıyor. yüz elli beygir güç, iki yüz elli Newton metrelik bir ünite burada görev yapıyor. Ben E T S I'yi kullandım.
Onlardan da birazcık bahsedeyim size. E, şu önceden bir beş benim Golf'üm vardı biliyorsunuz. E, ondan sonra E T S'e geçtiğim zaman bir gaz tepkisi birazcık farklı ya bunların. Hani elektrik motorunun varlığını biraz hissediyorsunuz. Bu yeni bir beşlerde D S G'ler normal T S I'lere göre bir tık daha yavaş çalışıyor, kararlı çalışıyor. Muhtemelen bu ısınma sorunları ve ne bileyim arıza vermesin diye böyle bir önlem almışlar. Birazcık D S G'nin düşüşleri yavaş olduğunu söyleyebilirim. Ee, yanda da bu üç yüz altmış derece parkın sensörleri burada yer alıyor. Jantlarımız çok güzel, beş kollu. Benim çok çok beğendiğim bir jant tasarımı bu. Hani ben çünkü jant temizlemeyi çok seviyorum. Şu kısımdan rahat rahat içlerini temizlersiniz. Pırıl pırıl olur. Güzel bir jant. Çok koldansa bence bu beş kollu çok çok daha güzel duruyor. Michelin lastiklerle geliyor. iki yüz yirmi beş, kırk beş, on yedi batında. Renk hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. F R'da aynalar da tabii ki aynı şekilde gam metalimsi bir yapıyla geliyor bunlar standart. Yere vuran hole yazımızı görüyorsunuz. Bu da aynalıktan çıkıyor. Şöyle gösterebilirim. Bu kapılarda, Excellence'larda krom malzeme vardı parlak. Bunda o yok. Anahtarsız giriş var arkadaşlar bu araçta. E, bu da bir opsiyon F R'da. Çalıştırma standart ama giriş opsiyon olduğunu söyleyebilirim. Yani şu renkle beraber bu tasarım çok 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 hoş olmuş. Anahtar istedim arkadaşlar ama bu yeni korona tedbirlerinden dolayı teslim etmediler. Saygı duyuyorum tabii ki. Zaten incelemesinde bayağı bir bahsetmiştim. Arka tarafta bu şu ledler kısmında stoplar komple yanıyor. Boylu boyunca şu şekilde bir led yanıyor. Hayaletler de bunda var. E, onu söyleyebilirim. Sanki şurada bir arka camlarda bir karartma görüyorum. Sanki yüz altmış beşlik bir karartma oluyor ya. O var gibi duruyor. Bunda da bu donanımla beraber geliyor gibi duruyor. Arka çaprazda da şu üç yüz altmış parkın sensörleri var. bir beş dediğimiz gibi bu araç. AdBlue yeri var burada. Tabii ki yurt dışında dizelleri de var. Bizim ülkemizde yok. Yurt dışında iki litre dizelleri de var ama bizde sadece bir beş olarak F R'lar şu anda geliyor arkadaşlar. F R ibaremiz çok çok şık olmuş yenisinde. Arka tarafta iki tane çakma egzoz çıkışımız olduğunu görüyorsunuz. Bunların ikisi de çakma maalesef. Bunda geri görüş kamerası da var. Bu da bir opsiyon arkadaşlar. F R'da bu gelmiyor. Fiyatından en son bahsedeceğim. Plaka aydınlatmalarımız burada led. Hemen şöyle bir eğileyim altına. Şöyle altını da göstereyim sizlere. Maalesef artık bir beşlerde bağımsız gelmiyor. Bu birazcık üzücü. Bağımsız gelse çok çok daha iyi olurdu ama öyle gelmiyor. Kamera bir de şuradan çıksa daha iyi olurdu. Bunlar tabii benim kişisel yorumlarım. Bagajından şöyle bir bakalım. Bagajımız üç yüz seksen litrelik, yükleme eşiği bayağı bayağı alçak. Hani buraya eşya yükleyecekseniz eğer bayağı bir kaldırıp koymanız gerekiyor. O yandan bir dezavantaj olabilir ama şuradaki bölmeler hoş, kanca karşılıkları var. Işıklandırma da artık bu kısımda led olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Benim beğenmediğim bir donanım, donanımdan ziyade bir malzeme var. Şu malzemeyi pek beğenmiyorum. Yani bayağı bir üzüyor bu kadar para verdikten sonra şu şekilde bir malzeme almak. Bunu eleştirebilirim. Bir de bu steplerin buralarda gördüğünüz üzere bir yalıtım malzemesi yok. Ya tabii bunlar Golf'ten ayırıyor bu aracı ama yani olsa iyi olurdu diye düşünüyorum. Şuradan çekip kapatıyoruz. Bagaj fazla ağır değil. Şu arka tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok çıkıntılı değil mi? Herkes demiş ki buraya vursa düzeltemeyecek. Yani bilmiyorum artık. Onlar da sizin yorumlarınızı bekliyorum. Cam tavanımız var bunda.
Balık sırt antenimiz var. Cam tavanı zaten Leoncular çok beğeniyor. L E D ve cam tavanı olmazsa Leon Leon değildir diyorlar. Şöyle arkadan bir devam edelim mi arkadaşlar isterseniz. Arka kısımda da az önce dediğim gibi e, karartılmış camlar gördüğünüz üzere burada çok azıcık da olsa var. Arka taraftaki malzemenin kalitesi tabii ön taraftaki gibi değil. Gördüğünüz üzere şu malzeme sert. Arkada tweeter'lar var. sekiz hoparlörlük bir ses sistemi var bu kısımda. Hani üstler sert ama alt tarafta şu kolunuzu koyduğunuz ve şu kısım görüyor musunuz bilmiyorum ama yumuşak. En azından bu bir artıdır. Arkadakiler için de kol dayamın burası yumuşak olması iyidir diye düşünüyorum. Arka tarafta bir cep var. İçi kaplı değil. Büyüklüğü bence yeterli. Bir C sınıfı için bayağı bayağı yeterli bir iç mekan. Kapı içi gözü olduğunu söyleyebilirim. Diz mesafem böyle. Ben bir seksen üç boyundayım. Herhangi bir şekilde rahatsızlığım yok yani diz olarak. Baş olarak da şu an bir seksen üçüm dediğim gibi baş olarak da şu an bayağı bayağı rahatım. Herhangi bir şekilde sunroof beni etkilemiyor arkadaşlar. Koltukların malzemesi bu arada çok güzel. Çok çok yumuşak bir koltuk var. Görüyorsunuzdur zaten. E, derisi çok hoşuma gitti. Arka tarafta burada eşyaları koyabileceğiniz bir yer de var. Şu Golf'lerde olan iki tane burada eşya koyma yeri bunda da olsa hoş olabilirdi. Arka tarafta hem menfezlerimiz var hem de üçüncü bölge klima sistemi burada var. İki tane de şarj için burada U S B Type-C tarzı bir giriş olduğunu görüyoruz. Maalesef şaft tüneli oldukça yüksek. Hani bir karıştan bile fazla bir şaft tüneli bu kısımda var. Üçüncü kişi için birazcık zor olacaktır diye düşünüyorum. Koltukları şöyle bir göstermek istiyorum. Kol dayamamız bunda var. Bagaja erişim de bu donanımla beraber geliyor arkadaşlar. Koltuklar normalde şuralar deri ama oturduğunuz yerler kumaş ve şu baklava deseni verilen bir kumaş malzeme. Deri yerine bence bunun seçilmesi çok çok daha mantıklı. Çünkü şu anda İstanbul özellikle çok sıcak. Diğer illerimiz de sıcak. Bu koltuğu deri alsanız oldukça rahatsız olacağınızı söyleyebilirim. Alkantara olsa belki olabilirdi ama bu da benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Aydınlatmalarımız buradan şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Dokunuyorsunuz açılıyor, dokunuyorsunuz kapanıyor. Eğer dokunmazsanız da şöyle basılı tutarsanız da parlaklığı kısılıyor. Gördüğünüz üzere en sonunda kapanıyor. Onlardan bahsedebilirim. Arka tarafta bahsedeceğim başka bir şey yok. Şurada el tutamaç yerleriniz de var. Bu artık kaldırılıyor. Şuradan bir önü göstermek istiyorum. Ambiyans aydınlatmayı zaten görüyorsunuzdur. Ee, bundan bahsedeceğim. Hadi bakalım öne geçelim şimdi. Ön kısmına bakalım. Evet, ön kısımdayız. Şöyle bir oturalım bakalım aracımıza. Ambiyans aydınlatmaları görüyorsunuz. Siz bunu çok beğeniyorsunuz. Bu bir opsiyon arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama çok çok şık durduğunu söyleyebilirim. Burada kapı üstlerimiz yumuşak. Farklı bir malzeme seçilmesi içlerinin e, parlaklığını biraz da arttırmış. Çünkü biraz kasvetli bir iç mekanı var. Alt tarafta da bu standart ambiyanslar geliyor. Üst taraftakiler ise opsiyon olduğundan bahsedebilirim. Buralarda arkada bahsettiğim gibi yumuşak, bu güzel. Buradaki kapı içi de bu şekilde. Direksiyonumuz çok güzel. Yeni nesil bir direksiyon var burada. Bayağı bir hoşuma giden bir direksiyon tarzı. Hem tarz olarak hem malzeme olarak gördüğünüz üzere üstler ve altlar deri, yan taraflar ise derikli deri olarak gidiyor. F bir burada pedal shiftlerimiz de devam etmesi güzel. Bu şekilde artık komut veriyorsunuz. Çünkü D S G'den artık komut verilmiyor bir kol olmadığından dolayı. Tabii ki de şu sol taraftan göstereyim. Otomatik farlar var. Şu şekilde dokunarak açıyorsunuz arkadaşlar. Normalde bunun ışığı kısılıyor. Elinize yaklaştığınız zaman açılıyor. Ondan bahsedebilirim sizlere. Ekranımız burada bir dijital gösterge panelimiz var. Buradaki grafikler değişiyor. Bir, her türlü bilgiyi alabiliyorsunuz. Sol tarafta medyayı kontrol edebildiğiniz yerler ve cruise kontrolü kontrol edebildiğiniz yerler var. Şu şekilde artı eksi olarak. Sağ tarafta ise şu ekranı kontrol ediyorsunuz ve e, buradan görünüşünü değiştirebiliyorsunuz bu kısmın. Şu anda aracın anahtarını alamadığım için onu değiştiremiyorum. E, almış olsaydım onu da gösterecektim. Buradan dediğim gibi şuradan da Medyanın şarkıyı değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Şu gösterge temaları benim hoşuma gidiyor Leon'larda. Güzel bir gösterge. Yani şu malzemenin kullanılması çok iyi olmuş. Ya. İçeriği cidden açmış çünkü bir kasvetli iç mekan var. Üst taraflar yumuşak ve gördüğünüz üzere şuralarda bakın yumuşacık. Hani yumuşaktan ziyade bir doku var. Normal yumuşak bırakır geçerler. Bir doku da eklemişler. Bu çok çok hoşuma gitti. Şuradan kameradan ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama. Heh, evet şu an gözüküyor. Onu görebilirsiniz. Burada bir ekranımız var. Bunlar standart gelmesi güzel. Şu şekilde sesi açıp kapatıyorsunuz. Buradan da sıcaklığın derecesini ayarlıyorsunuz. Alt tarafta bir tane kablosuz şarjımız var. Bu kablosuz şarj opsiyon arkadaşlar. Standart olarak gelmiyor. İki tane de U S B Type-C çıkışı var. Ekran şöyle açılıyor. Sadece şu şekilde gösterebilirim ekranı. Dokunamıyorum maalesef. Bakalım bir, hatta açılacaksa bir dokunalım ya. Aa, açıldı, çok iyi. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Sesi bakın buradan kısıyoruz. Yani işte her şeyin dokunmatik olması bu yandan birazcık kötü. Şuradan dokunmatiğine bir bakalım. Dokunmatik çok hızlı. Zaten Excellence'da da bundan bahsetmiştim. Park asistanlarını buradan görüyorsunuz. Otomatik park olduğu için. Ee, dışarıda da bahsetmiştim sizlere. Ekranı hızlı, iyi. Güzel gibi duruyor. Bir CarPlay'e bakmak istiyorum. CarPlay'imiz var. Ee, U S B üzerine bağlayabilirsiniz diyor. İşte buna bir bakmak istiyordum çünkü Bluetooth üzerinden olması lazım. Artık bence gelmesi lazım Bluetooth üzerinden. Çünkü çok güzel bir ekran var. Büyük bir ekran var. Kaliteli bir ekran var. Bluetooth üzerinden CarPlay'e Android Auto'nun bağlanması lazım diye düşünüyorum. Alt taraftan devam ettiğimiz zaman burada da klima menfezlerimizi görüyoruz. Bir torpidomuza bakalım. Torpidomuz sert. İç tarafında bir tane beyaz ışık var. Herhangi bir şekilde içi kaplı değil. Ee, herhangi bir soğutma da burada göremiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir torpidosu var. En beklediğimiz şey, en beğendiğimiz şey burada vites tabii ki. Ee, yeni gelen bu artık Volkswagen grubun tüm araçlarında olan işte Volkswagen, ne bileyim Porsche'sinde dahi bu vites topuzu var. Şuradan P alıyorsunuz. R N D'yi de şu şekilde geçiş yapıyorsunuz. Manuel olarak artık sadece pedal shift'lerden komut verebiliyorsunuz. Anahtarsız çalışmamız var. Dediğim gibi giriş opsiyon. El freninin, ne bileyim kilitlemelerin yerinin buralarda olması ve auto hold'un, yani şu düzen güzel, o benim hoşuma gitti. Bardaklığımız burada var. Bir tane küçük, bir tane büyük olmak üzere ve deri, şurada gördüğünüz üzere bir kol dayaması var. İleri geri gidiyor. Yükseklik ayarı da var bu kol dayamanın. Alt tarafında on iki voltluk bir giriş ve içinde de ses çıkarmaması için bir malzeme kaplatılmış. Koltukları şimdi şu önden de göstermek istiyorum bir. Ne düşünüyorsunuz? Bekliyorum yorumlarınızı bu araçla ilgili de. Cam tavanımız bu kadar. Fazla büyük bir cam tavan değil. Hakikaten sunroof bu. E, cam tavan gibi durmuyor bence. Üst taraf bu arada bunda sarı, bunu siyah da alabiliyorsunuz. Siyah olunca çok çok daha sportif duruyor. F R kullanıcısının bence siyah alması lazım. Öyle düşünüyorum. Buradaki ışıklarımız L E D. Ama herhangi bir şekilde burada arkadaşlar, e, bir gözlüklüğümüz artık yok. Şu şekilde kaydırarak cam tavanında kontrol edebiliyorsunuz. S O S'imiz de burada yer alıyor. En son bir fiyatına bakalım. Daha sonra isterseniz videomuzu bitirelim. Şu ekranı da kapatayım. E, bu arada şu sağ koltuğun altında Bataryalarımız var. Bir sistemin bataryaları burada yer alıyor arkadaşlar. Motora ekstra olarak, yani ekstra olarak pek bir güç sağlamıyor. Ama işte bu kalkışlarda çok hafif bir güç sağlıyor. Ve giderken serbest sürüş olarak bildiğimiz modu açtığı zaman da motor kendi kendine kapatabiliyor. Giderken süzme modunda gidiyorsunuz. Motor kapalı halde. Cam tavanı bir daha göstereyim. Bir fiyatına da bakalım. Daha sonra videoyu bitirelim isterseniz. Bu aracın üzerinde arkadaşlar çok çok bir opsiyon var. Gördüğünüz üzere F R teknoloji paketi var. Kablosuz şarj ünitesi, geri görüş kamerası, ön park sensörleri ve otomatik park asistanı, anahtarsız giriş sistemi, açılabilir cam tavan, F R Plus paketi, çok renkli akıllı L E D ambiyans aydınlatma ile beraber şu andaki fiyatı dört yüz dokuz bin T L olduğundan bahsedebiliriz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tür incelemelerin dediğim gibi devamı gelmesi için ve kanalı büyütmemde destek olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.